Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.
Üçüncü kelime la şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur, Allah bir olur, müteaddit olamaz, öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak, saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, İmanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain rahmet maliki ve defain saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve sururu kazanabilir. Dördüncü kelime lehül mülk. Yani mülk umumen O'nundur. Sen hem onun mülküsün hem memlüküsün. Hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et, rahmetini ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul.
Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir Rahim'in mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. O hem hakimdir, hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme. Beşinci kelime lehül hamdü, yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur. Ona layıktır. Demek nimetler O'nundur ve O'nun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki, ey insan! Nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez. Ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmeti bi nihayenin semeresidir. Ağacı baki ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir iltifat rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece yapabilirsin. Nasıl ki bir padişah zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde yüz belki bin elmanın lezzetinin fevkinde bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder. Öyle de lehül hamdü kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı hissetmekle, yani mün'imi tanımakla ve inamı düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle, nimetten bin derece daha leziz, manevi bir lezzet kapısını sana açar. Altıncı kelime yuhyi, yani hayatı veren O'dur ve hayatı rızık ile idame eden de O'dur. Ve levazımat-ı hayatı da ihzar eden yine O'dur. Ve hayatın âli gayeleri O'na aittir ve mühim neticeleri O'na bakar. Yüzde doksan dokuz meyvesi O'nundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der.
Ey insan! Hayatın ağır tekalifini omuzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi Hayy-ı Kayyum'a aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymettar olduğunu ve ne kadar güzel faydeler verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic bir cihetle senin defteri amaline geçer. Sana bir hayat-ı bakiyeyi temin eder. Seni ebedi ihya eder. Yedinci kelime ve yumit, yani mevti veren odur. Yani hayat vazifesinden terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfet-i hizmetten azat eder. Yani hayat-ı faniyeden seni hayat-ı bakiyeye alır. İşte şu kelime şöylece fani cin ve inse bağırır, der ki, sizlere müjde. Mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak-ı ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil. Belki bir faili hakim-i rahim tarafından bir terhistir, bir tebdil mekandır. Saadet-i ebediye tarafına, vatan aslilerine bir sevkiyattır. Yüzde doksan dokuz ahbabın mecmuaı olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır.
Risale-i Nur'dan Rahmet ve Şefkat İlaçları. Müellifi Bediüzzaman Said Nursî. Seslendiren Cumali Uz.